Teşekkür ederim. Güzel gidiyor. İyi. 15-20 gündür hareket var. Olarak daha çok ağırlıklı sigorta, gayrimenkul, araç kiralama, rent-a-car.
Kazaları.
Poliçe değil. Poliçe yapmıyoruz. Trafik iş kazalarına bakıyoruz.
Üzerinde çalışıyorsunuz. Kazaları
Geriye dönük 10 yıllık kazada ölümlü, yaralamalı, iş kazaları da var bunun içerisinde. Bunların takipçiliğini yapıyorum, eksperlik diyeyim. Gibi kışın zaten rent-a-car gayrimenkul duruyor ama hamdolsun bu 15-20 gündür çok güzel. Rabbim herkese versin. Öncelikle Rabbim kimseye vermesin. Tabii ki çok kaza mağdurları var. Prosedürü bilmiyorlar. Biz buradayız. Hilmi Kayın İş Merkezi'nce birinci katta. Bekliyoruz mağdurları.